Bu ürünü ben yaklaşık 2 hafta önce tesadüfen keşfettim ve kullanmaya başladım.
Kataloğu da alın.
Kullanmaya başladım. Şunu aldım ve bu gündüz ve gece kullanabileceğimiz 30 faktörlü bir krem. Bir de şampuanını aldım. Ek olarak firmada çalışan arkadaşlarım bunu yüz yıkama jeli olarak da kullanabileceğimi söylediler. Ben bunu kullanmadım. Ama şu kremi sabahları ilk kalktığımda, yüzümü yıkadığımda kullandım. Üzerine günlük önceden kullandığım, sevdiğim nemlendirici kremleri de sürdüm. Ama bu gerçekten yoğun bir krem. Kullandıktan sonra ne oldu özellikle kendimde fark ettim. Yoğun lekem var. Özellikle şuradaki lekem ciddi yoğun. Bunda çapında azalma ve renginde açılma fark ettim. Bir de cildimde
Aydınlanma.
aydınlanma, böyle freshlik, yani tazelik fark ettim. Hissettim. Gece de kullanıyorum ben. Yüzümü temizledikten sonra az makyaj yapan biriyim. Ama sildiğimde, toniklediğimde bunu kullandım. Özellikle yine lekemin üzerine fazlaca yoğun bıraktım. Gayet memnun.
Gece mi bıraktınız?
Gece bıraktım.
Gündüz harici.
Gündüz öyle dolaşamayacağım için sadece gece bıraktım. Gayet memnunum. Kırışıklıkları da engelleyeceğini düşünüyorum. Özellikle hissettiğim lekeden öte bir de pürüzsüzleştiğini, yani üzerindeki pürüz, cildimizde oluşan pürüzlerin gittiğini fark ettim. Ben sigara içen biriyim bir de. Yani bu güzel bir şey sigara içen birisi için. Bize uygulanan bir de serum, yani deri altına mezoterapi deniyormuş. Ben burada öğrendim ama güzel bir uygulama. Serum uygulandı deri altımıza. Serumu da sanırım kullanmaya başlayacağım. Ek olarak şampuanı ben saçımda kullandım. Çok kuru bir saçım vardır. Nemlendi, ciddi nemlendi ve böyle şeyleri kabarması, biraz uçlarının gözükmesi biraz azaldı.
Hı hı.
Yani öneriyorum. Ben kullanmaya devam edeceğim. Umarım doğru bir karardır.
Çok teşekkür ederiz. Doğru. Çok sağ olun.
Hı.